Size şefim günaydınlar. Ayvalıkzade kahvaltıya başladı.
Merhaba, günaydın.
Ne söylemek istersiniz?
Evet, efendim artık hafta sonları sağlıklı kahvaltı tabağımız var. Saat 10'da başlangıcımız var. Saat 14.30'a kadar ise kahvaltımız sürüyor. Geldiğiniz takdirde tabak kahvaltımızdan tadabilirsiniz.
Evet, kahvaltı fiyatını vermiyoruz.
Kahvaltı fiyatımız efendim şu anlık 580 TL kişi başı, fakat tabağımız büyük bir porsiyondur. Ayrıca serpme kahvaltı arasında çok bir fark yok.
Neler var onun yanında, ekstra bir şeyler söyledin? İsteyen olursa.
Yanında ise ekstra sıcaklarımız var efendim. İsterseniz bizim Ayvalık'a kazandırmış olduğumuz otlu yumurtamız, mandıralı dediğimiz peynirli yumurtamız, boşnak kuru etli yumurtamız ve ayrıca olmazsa olmaz menemenimiz mevcut.
Evet, o zaman Ayvalıkzade bundan sonra kahvaltıya başladı. Doğru mu efendim?
Tabii ki de hafta sonları kahvaltımıza mutlaka sizleri bekliyoruz.
Herkese Hafta içi?
Hafta içi efendim öğlen saatlerinde ise sulu yemek, Türk yemekleri dediğimiz Türk lezzetleri de başlatıyoruz. Onları da mutlaka bekleriz. 12'de hazır olacak hafta içleri.
Çok mersi size. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Burada kahvaltı işte bu arkadaşlar. Ayvalıkzade. Evet, Ayvalıkzade kahvaltılar başladı.
Al sağa dönün.
Geldiğiniz zaman da burada Ayvalıkzade'nin bardak alabilirsiniz. Ayvalık Marina'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar güzel bir burada kahvaltıya başladı. Akşam yemekleri kahvaltı mevcuttur. Marina'da Ayvalıkzade kahvaltıya başladı. Şu an pazar günü kalabalık. Marina'dayız. Ayvalıkzade. Evet, kahvaltıya başladı. Ayvalık Marina'da Ayvalıkzade kahvaltıya başladı. Evet, denize karşı harika, muhteşem, güzel bir kahvaltı.